Hocam dua istiyorum, ümmete iman gelsin. Başkasından niye meşgul oluyorsun? Başkasının imanının olup olmadığını nereden biliyorsun? İmanla amel ayrı şeylerdir. İmanla amel ayrı şeylerdir. Tarihte camide saf tutan, yani camide ölümüne saf tutanların devlet kurduğu pek görülmemiş. Nerede rastlardı ikindiyi orada kılan at sırtındaki adamlar devlet kurmuş. Ekseriyetle öyledir yani. Sen baksan pala bıyık gavuru bıyığından asacak, kılıncı burada sallanıyor, sargı böyle. Dersin ki ulan bu ne külhan bu bilmem ne. Ama işte Allah kuvveti onlara vermiş ha. Allah imanı onlara vermiş. Allah onlara iman vermiş. Şeyde bir hadise anlattılar. Bu Arabistan'da. Ben de öylelerine rastladım da dikkat etmiyorum öyle şeylere. Haremde. Bu Arap kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'i okur, yere kor, kalkar, secde yapar, tilavet secde yapar, su içer, bilmem ne der. Gelir yerden Kur'an'ı alır tekrar, okumaya başlar. Yine öyle birisi Kur'an'ı okumuş, e, yanına yere koymuş. E bizim Türkler onu kabul eder mi? <laughs> E şimdi orada mücadele yeri değil. Bıraksa gitse canına, canı sinna, canına sinmiyor. Adam diyor Beytullah gibi o herifi tavaf ediyor. Bu, bu Kur'an'ı niye yere koymuş? Ama o kardeşler öyleler yani. Ha, Kur'ansız bir dakika durmuyorlar. Ama Kur'an'da yere koyuyor yani. Hiç sıkıntısı yok. Şimdi bizim dünyaya İslam'ı marka olarak taşıyan şu Osmanlı İmparatorluğu'nda günlük çıkan gazetelerden birinin parçasını yerde bulsa, Kur'an yazısı ya, çamur içinde onu siler, temizler, güzel, öper başına kor, bir duvarın şeyine koyar onu. İman bu, iman ayrı bir şey. Bu kardeşimiz de Allah herkese iman versin diyor. Bence kendisine dua etse daha iyi yani. Allah bana iman versin dese <laughs> daha iyi yani.